Osimhen hariç en iyi oyuncu olarak kimi söylersin? Osimhen zaten belli.
Davinson Sanchez.
En güzel gol?
Yunus Akgün.
Tottenham mı?
Tottenham golü çok güzeldi. Tüm full paket Avrupa Ligi de dahilse Tottenham. Bir şey söyleyeyim ama ben Mertens'in Fenerbahçe'ye deplasman attığı golü de çok beğeniyorum.
Değil mi? Hazırlanış falan da çok güzel.
Hazırlanış çok iyi yani. Orada Osimhen'in dönüş, Çağlar'ın oyun aklını Mertens'in harabe etmesi çok iyiydi.
Sende hayal kırıklığı yaratan biri oldu mu?
Tüm fotoğraf genelinde. Ya kötü transferler içerisinden Cuesta zaten 20. dakikada olmaz bundan demiştim hatırlarsan. <laughs> Hayal kırıklığı yaratan kim oldu ya? Kim oldu? Batshuayi oldu ya.
Batshuayi mi? Değil mi?
Biraz daha ben Batshuayi'den şey beklerdim.
Beklediğimizi veremedi.
İsmail Kartal döneminde Dzeko'yu yediğindeki performansı beklerdim. Ama zarar etmedik.
Hı hı. En çok gelişim kaydeden?
Yunus Akgün. Yunus'ta her zaman bir cevher vardı ama Yunus 3 adım sonrasının planlamasını yapmıyordu. Şimdi 3 adım sonrasının planlamasını yapıyor. Benim için en değerli şey o.
En iyi maç?
Fenerbahçe maçları.
İkisi mi?
Kupayı da sayarım.
Kadıköy'deki maçlar.
Kadıköy'deki daha iyiydi.
Yok yani iki tane Kadıköy deplasmanı.
2 Kadıköy yazarım. En kötü maç da Beşiktaş maçı.
Deplasman. Dönüm noktası neresiydi sence?
Fenerbahçe'yi kupada elemek.
Bana demek.
Çünkü Beşiktaş maçından sonra ciddi anlamda Fenerbahçe'ye eğer o momentumu vermiş olsaydın bugün konuştuğumuz 11 puan farkı belki yaşayamayacaktın.
Gitti dediğim bir an oldu mu şampiyonluk için?
Gitti dediğim bir an hiç olmadı.